Gece yağmur yağmaya başladığında sanayimizi su basmıştı. Orayı temizledik, rahatladık derken sabah kalktık 12'de yağan yağmur inanılmaz bir yağmurdu ve meteorolojiden aldığımız bilgiye göre yarım saatte metrekareye 50 kilogram yağmur düştü Terme'de. Ve bu çok tahripkar oldu. Tek tesellimiz can kaybının olmaması. Ama gördüğünüz gibi burada köye giden ana yol, üstelik beton yol yok oldu. Dün gece burada yaşanan bir aslında trajediye dönmeden önlediğimiz bir olay vardı. Sezeryen bir hasta vardı. Bugün ameliyata gidecek. İnşallah başarılı bir ameliyatla güzel bir çocuk dünyaya getirirler. Gece saat 1'de onu ancak kurtarabildik. Burada vatandaşın biz aklımıza getirmediği kadar zararı var. Çünkü tarlalar su altında. Ama biz tabii öncelikle can ve yol, su, şu anda su, içme suyuyla da ilgili şeyimiz var. Ama dün güzel olan bir şey vardı. Devlet bütün unsurlarıyla Terme'deydi. Büyükşehir Belediye'miz, valimiz, AFAD Başkanımız, bütün müdürler, DSİ Terme'deydi. Ve gece saat 1'e kadar Terme'deydik biz ve sahadaydık. Ve bugün de sahada tespitler yapıyoruz. Bugün de yağmur bekleniyor meteorolojiye göre. İnşallah bugünkü yağmur daha hafif geçer ve tabii kısa sürede vatandaşın yaralarını sarmaya başlayacağız. Yollarımızı yapmaya başlayacağız. Tabii devletin bu kadar kısa sürede burada olması, vatandaşın yanında olması bizim tesellimiz. İnşallah bu yaraları kısa sürede saracağız.